Make the ground shake.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar ve hep yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Duyuru değil de bir tanıtım videosundayız. Kanalımın yorumlarına bakıyordum ve şöyle bir yorum geldi. Hangisiydi hatırlamıyorum ama. Evet, bundaydı. Evet. Intro sesini kısalım. Değil de direkt kapatalım. Tunahan'ın Oyun Maceraları isimli arkadaş şurada. Kullandığın uygulamaları tanıtır mısın? Intro yapma, fotoğraf editleme, video editleme ve bunun gibi. Hemen tanıtalım arkadaşlar. Öncelikle şu video editimi Tempo ve Adobe Clip ile yapıyorum. Yani büyük uygulama ile. Adobe Premiere Clip ile. Photoshop Mix'i de bazen kullanıyorum. Yani güzel bir uygulama. Tavsiye ederim. Ve Speed Art'ta da şu Logo Maker uygulamasını kullanıyorum. Edit'te bu Adobe Clip ile Tempo'yu kullanıyorum dediğim gibi, bir daha söyleyeyim. Ondan sonra PS Express'i de kullanıyorum arada. Zaten direkt UFC oyunu çekiyorum. Intro yapmayı Intro Mate ile yapıyorum ama şu son mükemmel intromu öyle ben yapmadım zaten. Ve son olarak ne vardı? Bu kadar sanırım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadar. Bay bay.